Kainat simasında yani yüzünde, kainatın yüzünde, arz simasında yani dünyanın yüzünde ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Sikke ne demekti? Sikke eski paralarda çok duymuşsunuz. Özellikle defineciler çok kullanır bu tabiri. İşte Bizans sikkesi veya işte Roma sikkesi veya işte Osmanlı sikkesi veya başka bir dönemin sikkesi. Yani o metal parçasının üzerinde mühür var veya padişahının, o zamanın yöneticisinin, kralının neyse yüzü var, alameti var, yazısı var, işareti var. Yani o metalin, o madenin, o altının veya gümüşün kime, hangi döneme ait olduğunu bilebiliyorsunuz yani. Sahibini bilebiliyorsunuz, dönemini bilebiliyorsunuz. Ona sikke deniyor işte. Yani üzerindeki resim o parçanın ne döneme ait olduğunu söylüyor. Roma sikkesi diyorsunuz, Bizans sikkesi diyorsunuz. Osmanlı'da mesela ilk parayı Orhan Gazi bastırmış galiba merhum. Onda mesela gördüğünüz zaman bu Osmanlı sikkesi diyorsunuz. Çünkü üzerinde sahibinin izi var. Kimin yaptığını gösterir bir alamet var. Ve ayırabiliyorsunuz yani müzelere gittiğinizde işte bu filancanın sikkesi, bu falancanın, bu Friglerin, bu Hititlerin falan diye böyle sıra halinde dizilebiliyor onlar. Ayrılabiliyor. Demek ki kainat simasında, arz simasında ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Biri, kainatın heyeti mecmuasındaki teavün, tesanüt, teanuk, tecavüpten tezahür eden sikke-i kübra-i uluhiyettir ki Bismillah ona bakıyor. İkincisi, küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, tenasüb, intizam, insicam, lütuf ve merhametten tezahür eden sikke-i kübra-i rahmaniyettir ki Bismillahirrahman ona bakıyor. Bismillahirrahman. Sonra insanın mahiyeti camiasının simasındaki letaif-i refet ve dekaik-ı şefkat ve şuat-ı merhameti ilahiyeden tezahür eden sikke-i ulya-i rahimiyettir ki Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim ona bakıyor. Er-Rahim. Demek Bismillahirrahmanirrahim sayfe-i alemde bir satır-ı nurani teşkil eden üç sikke-i ehadiyetin kutsi ünvanıdır ve kudretli bir haytıdır ve parlak bir hattıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim yukarıdan nüzul ile semere-i kainat ve alemin nüshay-ı musaggarası olan insana ucu dayanıyor, ferşi arşa bağlar, insani arşa çıkmaya bir yol olur.